Merhabalar, yeni bir soruda beraberiz. Hemen sorumuza bakalım. Şimdi sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bir fan 8 metre saniye üflediği, rüzgar hızı olarak 8 metre saniye üflediği iddia ediliyor. Fanın gücünü ve üfleme debisini veriyor. Ve biz burada enerji dengesinden olup olamayacağını keşfedeceğiz. Şimdi gücü 20 watt olarak vermiş. Debiyi de, kütlesel debiyi de 0,25 kilogram bölü saniye olarak vermiş. Hemen enerji dengesini yazmaya başlayalım. Şimdi böyle bir soruda yapacağımız şey, daha doğrusu bu tarz enerji dengesi sorularında yapacağımız şey, soruyu yazarken önce aklımıza gelecek şey giren enerji eksi çıkan enerji eşittir delta E sistem denklemidir. Bunu hemen yazmamız gerekiyor. Giren enerji eksi, İngilizce yazmayı Türkçe yazalım, giren diyelim. Çıkan enerji eşittir delta E sistemdir. Peki delta E sistem nedir tam olarak? Delta E sistem, sistemdeki enerjinin zamanla değişiyor olup olmamasıdır. Yani aslında şudur. DE sistem bölü dT'dir. Zaman değişim var mıdır? Hayır, yoktur. O zaman neden yoktur? Çünkü sürekli bir iştir. Sürekli prosestir. Yani zaman adımı sıfırdır. O zaman bizim denklemimiz giren eşittir çıkan olur. Zaten düşündüğümüz vakit sistem fan olarak düşünürsek giren enerji eşittir çıkan enerji olarak düşünebiliriz. Peki giren enerji, çıkan enerjiye baktığımız zaman ne var giren enerji olarak? Elektrik işi var. Elektrik işi var. Nedir? Havanın M hava, M dot zamana bağlı olarak, yani debi olarak M hava. M hava çarpı küçük kinetik enerji, yani yine M dot hava çarpı havanın hızı, çıkış hızı karesi bölü 2'dir. 1 bölü 2 mv kare, yani kinetik enerji olarak. Peki çıkış hızına baktığımız zaman 2'yi bu tarafa attık. M dot'ı aşağı çektik. Karekökünü aldık. V elektrik bölü 2M hava, M dot hava karekök içerisinde yaptığımız şey denklemde bu denklemi eşitleyip 2'yi bu tarafa attık. M dot'ı aşağı aldık. İki tarafın karekökünü aldık. Yerine yazarsak eğer karekök içerisinde 20 watt neydi? Joule bölü saniyeydi watt. 2 çarpı 0,25 kilogram bölü saniye Burada gerekli dönüşümleri yaptığımız vakit sonuç bize 6.3 metre bölü saniyeyi veriyor. Yani şuna geliyor. 20 watt ve 0.25 kilogram saniye debideki bir fan bize hiçbir kaybı dikkate almadan kayıpsız şekilde hesapladığımız zaman kinetik enerjisini 6.3 metre saniye gibi bir hızla üfleyebiliyor. Maksimum gücü bu. İddia ettikleri soruda 8 metre saniye üflemesidir. Buradan da görüldüğü gibi 8 metre saniye mümkün değildir. Bu soruda hız 6.3 metre saniye maksimum hıza ulaşabiliyor. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.